Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Düdüklü tencerede en kısa sürede ve en lezzetli şekilde sebzeli kemikli et nasıl pişirilir? Öncelikle malzemeler listemiz şöyle, e, gramajlarını vesaire ne kadar ne kullandığımı söyleyeceğim ben sizlere. E, kemikli etimiz var. Suda bekletiyorum çünkü bir hayli çok kanlıydı ve de ağır bir kokuya neden olmasın diyerekten o şekilde. E, küçük küçük patateslerim var. Onları da kararmasın diye suya koydum. Havuçlarım var. Küçük soğanlarım var. E, karabiber, kırmızı toz biber, tuz. Dediğim gibi hepsinin ölçülerini yazacağım. Salçamız ve sarımsaklarımız var. Hemen yapma aşamasına e, düdüklü tencereye direkt koyuyoruz. Başka bir tencerede yapmıyorum. Çünkü düdüklü tencerede çok kısa sürede ve lokum gibi, misler gibi de pişiyor. Ve süresinde hani dikkatlice ayarladıktan sonra e, kesinlikle dibine tutma, yanma vesaire olmuyor. E, yağ vesaire hiçbir şey koymuyoruz. Tereyağıdır, kuyruk yağıdır e, ve zeytinyağıdır, hiçbir şey koymuyoruz ilk aşamada. Kendi suyu ile kavrulmasını sağlamak için böyle e, düdüklü tencereye kemikli etlerimizi koyduk. Tabii ki ben e, suda bekletmiştim biliyorsunuz. Çünkü bir hayli kanlıydı. E, o suyunu döktüm elbette. Sadece etlerini koyuyorum. Gördüğünüz gibi kemikli etlerini. Kapağını da kapatıyorum. Kendi kapağını kapatmıyorum. İlk aşamada şöyle yarım saat kadar kavurma yapacağız. E, etler bir hayli böyle suyunu çekip dönüşene kadar, rengi dönüşene kadar. Normal başka bir tencere kapağını kapattım. Ben bu arada soğanları ve e, havuçları doğruyorum. Soğanlarım aslında küçüktü. Yani o şekilde de atsam daha iyi olurdu. Sizler böyle küçük küçük soğanlardan hani direkt hiç ikiye üçe bölmeden yaparsanız çok daha böyle şekilli duracaktır sunum aşamasında. Dağılmayacaktır. Çünkü ben e, pişirdiğimde en son göreceksiniz zaten soğanlar artık kaybolmuştu e, görüntü açısından, ama tabii ki lezzet görüntü açısından hani soğanlar yoktu ama lezzetini vermişti. Soğan da kesinlikle koyun. Sarımsaklarını da doğradık bu arada. Tüm sebzeleri doğradık gördüğünüz gibi ve e, kavrulan, bir hayli kavrulan böyle tahmini hani yirmi dakika kadar diyebilirim. E, suyunu çektikten sonra etlerimiz, sebzelerini ilave ediyorum gördüğünüz gibi. Tahmini miktar şöyle çeyrek e, veya yarım çay bardağına yakın diyebilirim. Zeytinyağını da ekledikten sonra baharatlarını ve salçayı da ilave ettim. Tekrar şöyle bir çevirme işlemi yapıyorum altına üstüne. Çok da böyle e, karıştırırken dağıtmayalım. Çünkü soğanlarımız tamamıyla birbirine karışacaktır. Tamamıyla e, ayrılacaktır.
Bu yüzden sebzelerin görüntüsünü de ezmeden, bozulmadan, bozmadan e, güzelce karıştırdıktan sonra bir müddet tabii ki salçalı vaziyette de kavurdum. Daha sonrasında da iki yüz su bardağı da e, su ilavesi ettim. Bakın düdüklünün kapağını kapatmadan evvel sizlere şöyle gösteriyorum. Tabii ki bu pişmemiş hali ve artık düdüklünün kapağını kapatıyorum. İlk aşamada düdük kısmı üstte duruyor. Bakın bu şekilde gösteriyorum özellikle. Fıslamaya başladı ve indirdim. E, indirdikten sonra tekrar bir fıslama sesi duyacaksınız. Ondan sonrasında tam otuz dakika, yani yarım saat süre tuttum ve şöyle çatalım ile kontrol ettikten sonra gayet güzel yumuşamış. Ve artık e, sizlere sunum aşamasını göstermek için servis tabağına aldım. Daha yakından şöyle gösteriyorum. Ben biraz sulu bıraktım. E, ama çok sıcak. Daha böyle ha, biraz hafif e, sıcaktan ılığa doğru geçmiş olsa zaten e, daha suyu özlü vaziyette. Yani böyle çok sulu gibi gözükmeyecektir. Daha e, şahane bir görüntüye sahip olacaktır. Ben şöyle bir bıçak ile kesiyorum. Tek elimle de tuttuğum için tabağı hani tam kesme işlemini yapamadım ama etlerinde yumuşaklığını umarım anlayabilmişsinizdir. Misler gibi de yumuşacık pişti. Hem kolay hem lezzetli bir yemek. Videomun sonuna geldim. Bana destek için paylaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olabilir, sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. Ee, kanallarımızın öne çıkabilmesi için like atmanız, en önemlisi abone olmanız çok önemli. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.